Sattık. Evet. Selamun Aleyküm değerli dostlar, değerli arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şu anda Nisan ayı bitmek üzere ama aşırı yağmur var, kar var. Hala da kar yağdı. Bu sabah yine kar yağdı. Hayvanlar şu anda içeride, çoğu hayvan, yani küçük baş, büyük baş da dışarıda ama çoğu kişi getirdi. Bu da köyümüzün akarsuyu. Bu şekil size göstermek istedim. Büyükbaş hayvanların köye gidişi. Bu gördüğünüz tepe de Timulis'tir, yani yapma bir tepe. Burası da bizim köy zaten, köyün girişi. Şu anki manzaralar böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası da tarihi bir değirmen. Ee, şu anda çalışmıyor ama eskiden çalışıyordu zaten. Ee, zar zor ben çocukken aklıma geliyor. Zor da değil aslında, iyi aklıma geliyor da. Köyün değirmeni burasıydı. Çok güzel yerler, yalnız kışın cehennem, yazın cennet. O da iki ay. Erzurum'un soğuğu öyle. Hayvanlar da suyun içine otlanıyor. Çok güzel bir manzara. Suyun sesi ve akışı. Değerli dostlar, böyle güzel manzaraları size göstermek istedim, görüntülemek istedim.
Evet arkadaşlar, sabah kar yağdı. Böyle dağları göstereyim size. Hayvanları çıkarmadık. Ancak akşamüstü biraz yağmur kestikten sonra çıkarabildik. Dağları görüyorsunuz. Bak, pusat koyunların içinde sürekli dolaşıyor. Bu kuzunun da ayağı böyle çekildi. İlaç sürekli vuruyoruz ama daha fayda etmedi arkadaşlar. Öyle bir, bir de böyle bir çekimi yapayım size arkadaşlar. Pusat. Aa bak Mervan bak. Evet arkadaşlar, bu da başka bir açıdan. Bu şekil. Uçsuz bucaksız dağlar. Güzel akarsularımız.
Evet değerli arkadaşlar, bu gördüğünüz kanal su kanalı, şöyle göstereyim. Ha, bu kanal e, değirmene giden kanaldır, yani su kanalı. Bu su kanal, bu su kanalı hep elle yapıldı. Yani yapılmış. Tabii ben hatırlamıyorum. Belki de ben o zaman hiç yoktum. Ee, eski millet, yani eski köylülerimiz. Ama tabii ki onlar şu anda hiç kimse yok. Hepsi rahmetli olmuşlar. Allah rahmet eylesin. Onlar elle yapmışlar hepsi. Yani kazma kürekle yapmışlar. Kazmışlar, suyu götürmüşler bizim köyün değirmenine. Çok eski bir videosu var değirmenin. Bir videosu benim elimde. O da çok eski bir video. İnşallah bir ara onu da size göstereceğim. Güzel videoyu. Bu da komşularımızın hayvanları. Küçükbaş hayvan. Yani koyunlar. Tam yamaçta böyle tehlikeli bir yerde otlanıyorlar. Eskiden bu suda ala, alabalıktan hariç hiçbir balık yokmuş. Yani alabalıktan hariç herhangi bir balık bu yukarı doğru bizim köye kadar gelmiyormuş. Hepsi alabalıkmış. Şu anda da alabalıklar tek tük var. Yani çok az sayıda var. Ee, ama yani suyun kirletilmesi, insanların çoğalması, hayvanların çoğalması, e, hayvanların pisliği suya atılmasıyla sularımız hep zaten berbat oluyor, mahvoluyor. O yüzden şu anda alabalık çok az. Tabii bir, bu doğayı bizim korumamız lazım. Ee, yani doğanın, doğanın korunması için herkes elini taşın altına koyması lazım. Aşırı yağmur olduğu için o yüzden bugün böyle bu su böyle bulanık. Yoksa zaten diğer videolarımda, diğer kanallarımda görmüşsünüzdür, böyle bulanık değil. Bakınız arkadaşlar, böyle yamaçta size otlayan hayvanları göstereyim. Bu akarsuyumuz arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, Mayıs ayı geldi. Yarın bir Mayıs. Gördüğünüz gibi işte. Erzurum böyle. Gözünü sevdiğim memleket. Mayıs ayında bile kar yağıyor. Hayvanlar şu anda içeride. İşte. Bu da bizim palas. Şşt, şşt. Bana bak, bana bana. Evet arkadaşlar, şu anki durumlar böyle. Saat on bire yakın şu anda. Yeni hayvanları dışarı bırakacağız. Durumlar böyle. Hoş. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Ha diyorlar ya, anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz işte kar yağıyor. Mayıs'ın biri, yarın Mayıs'ın biri. Bugün yirmi dokuz Nisan. Ee, geçenlerdeki videoyu izlemişsinizdir. Bugün de işte dedik daha kar yağmaz belki. O videoları dün evvelsi gün diğer günleri çekmiştim. Bugün de videonun sonu yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi üç. Lapa lapa kar yağıyor. İçeride alaf yok da zaten hayvanlara verelim. Şu anki durumlar böyle, mecburen götüreceğiz. Artık ne yerse şansımıza. Güzelim memleket işte böyle. Zor bir memleket. Erzurum böyle. Şişe bak gel. Gel sen de gel. Merhaba, getir bunları. Aşırı bir yağış var ya. Mervan köpekleri çağır Mervan. Aşırı bir yağış var arkadaşlar. Köpekleri çağır gelsin köpekler. Arkadaşlar çok zor durumdayız gerçekten. Yani bu zamanda bu kadar kar.
Merhaba. Şehbalı götüreceğim mi? Çağır isterse onu da götür ya da günahtır. Götüreceğim mi küçük köpeği? Şehbalı şehbalı ha? Şehbal şehbal. Gel. Günahtır, gitmesin ya. Üşür. Şehbal. Allah yardımcımız olsun. Herkese iyi seyirler. Kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Saygılar, selamlar herkese. Hayat zor.